Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arkadaşlar bir sütunda tarih ve saat verisi varsa bu now'la üretilmiş, şimdi üretilmiş veya bu şekilde gelmiş, biliyorsunuz hepimiz kurumsal verileri alıp ama bunları daha sonra tarihi ayrı saati ayrı görmek istiyorum dersek ne yapmamız gerekir? Tarih kısmını almak için tam sayı integer'dan yararlanabiliriz. Biliyorsunuz tarih aslında bir sabiti var. Ee, bunu üretmekle ilgili sanıyorum. Baktığınızda işte tam kısmını almış oluyor. Bunun böyle geldiğine bakmayın. Biz bunu sonradan ne yapacağız? Tarih formatına çevireceğiz. Formatlar çok önemli. Yukarıda neyin yazdığı arkadaşlar. E peki saat kısmını nasıl alacağız? Burada biraz işler karışık. Bizim bir saat elde etme şeyimiz var. Yani bu tarihi burada var ama biz e, tarihten bu parçacı zaman deyip saati ver, dakikayı ver, saniyeyi ver. E, time deyip işte hour'u ve minute'i ver, second'ı ver diyeceğiz. Bunun tarih içinde kısmında arkadaşlar tarih date formatıdır. Ona da bakabilirsiniz. Zaman dedim. E, zaman zaman. Ondan sonra geldim saati ver bana e, bunun içindeki, tamam dedi, aldı. Ondan sonra dakika, yani bu aslında tekrar kendisi zaman verisi oluşturuyor. Dakikasını al bana, onu getir dedim ve saniyesini al bana dedim arkadaşlar. E, o şekilde aldım ve oluşturdum e, verimi. E, böyle geldi. Yine saat formatını değişik şekillerde ayarlayabilir, çekebilir.